Bugün sınav günü neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz onları anlatacağım. Geçen yıl olduğu gibi bu yıl da herkes kendi okulunda sınava giriyor. Sınava gireceğiniz bina, salon ve sıra numarasını e-okuldan öğrenebilirsiniz. Sınavın ilk oturumu 9.30'da başlıyor. Sizin en az yarım saat öncesinde okulda bulunmanız gerek. Girişte kimlik kontrolü var. Bu yüzden bir gece öncesinden kimliklerinizi hazırlamayı sakın unutmayın. İki oturum arasında 45 dakikalık bir molanız olacak. Ama bu molada sınav hakkında konuşmamanızı tavsiye ediyoruz. İkinci oturumsa 11.30'da başlayacak. Sizin yine 11.15'te sınav yerinizde olmanız gerek. Ayrıca içeri hiçbir elektronik alet sokamıyoruz. Hiçbir takıyla da giremiyoruz. Bu yüzden telefonlarınızı ve akıllı saatlerinizi ailenize bırakmanız en iyisi olacak. Yanınızda mutlaka 2 adet yumuşak uçlu kalem, bir tane iz bırakmayan silgi, kalem tıraş ve ambalajı sökülmüş su getirmeyi unutmayın. Şimdi sıramızı ve masamızı kontrol etmemiz gerekiyor. Sıra geldi optik forma. Forma baktığınız zaman adınızı, soyadınızı, TC'nizi ve sınıfınızı kontrol etmeyi unutmayın. Sınavın iki oturumunda da ilk 30 dakika ve son 15 dakika sınav salonundan ayrılamıyorsunuz. Sınavla ilgili bilmeniz gereken en önemli detaylar bu kadardı.